Merhaba arkadaşlar, ben Melih. Kargo Kapıda kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta farklı bir konsepte video çekmeye karar verdim. Özellikle sizden gelen sorulara cevap olması niteliğinde. Çünkü çokça soru alıyorum robot süpürgelerimizin bakımına, kullanımına, temizliğine dair. Biliyorsunuz bu kadar paralar verip, yüksek paralar verip aldığımız canımız ciğerimiz bu süpürgeler. Uzun ömürlü olmaları için bakımları ve temizlikleri de şart. Bu hafta elimde iki adet modelim var. Bunlar üzerinden konuşacağız ama tüm genel olarak Xiaomi robot süpürgelerinde hepsinden bahsetmiş olacağız. S5 Max'ımız ve Viomi V3'ümüz var elimizde. Oldukça da pisler. Birkaç temizlik yaptım ve temizlemedim de onları. Bu video için hazırladım. Pis bir şekilde de bıraktım. Şimdi videomuzda bunların temizliğiyle başlayacağız. Tabi arada konuşacağız, sürekli de yapılması gerekenlerden bahsedeceğiz. Videolarımı beğeniyorsanız ve içeriklerimin devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğen butonuna basmaktan da hiç çekinmeyin. Şimdi hazırsanız hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Öncelikle şu pis cihazlarımızı bir görelim. Ne haldeler, ne durumdalar. Gördüğünüz gibi S5 Max'ımız haznesi tamamen dolu. Neredeyse toz içinde. Keza ana fırçası, yan fırçası da oldukça pis. Saçlar, kıllar, tüyler ne varsa hepsi dolanmış durumda. Hiç şaşırmamak lazım. 2-3 günde bir temizlemesine rağmen bu kadar kendileri pisleniyor. Aynı şekilde Viomi V3'ümüzün de haznesi tıka basa dolu. Ana fırçası, yan fırçası da pis bir şekilde temizlememizi bekliyor. Şimdi S5 Max'ımızda biliyorsunuz temizlik fırçası, bu bizim işimize yarayacak şimdi bol bol. İçinde geliyor, içinde takılı vaziyette duruyor burada fırça. Aynı şekilde Viomi serilerinde de fırça içeride geliyor. V2 Pro olsun, yine V3 olsun. Diğer bazı Xiaomi modellerde dışarıda bulunan biliyorsunuz bir fırça var, temizlik fırçası var. Şu şekilde onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi bunun fırça kısmı yok, plastik kısımları var. Bununla ana fırça temizliği yapılıyor. Bunun üzerine de konuşuruz. Şimdi önce haznelerimizi bir boşaltalım. Tabii bu boşaltma işlemini balkon gibi bir yerde yapmak daha doğru olur. Çünkü etrafa uçuşan tozlar oluyor. Oldukça dolu tozumuz. Evet, şu şekilde tozunu boşalttık. Tabii şu anda haznenin içi yine bayağı bir tozlu gördüğünüz gibi. Yapmamız gereken bu durumda filtreyi çıkartmak olacak. Filtremizi de her seferinde, her temizlikte çıkarıp şu şekilde vurarak içindeki tozların dökülmesini sağlamak yararlı olacak. Birkaç temizlikte bir de aslında bu filtreyi normal bir elektrik süpürgesiyle de temizlememiz gerekiyor. Biliyorsunuz filtreler yıkanabilir, HEPA filtre diye geçiyor ama her videomda söylediğim gibi bu filtrelerin yıkanmasını kesinlikle önermiyorum. Çünkü yıkandıkları zaman içlerindeki gözenekler şişecek. Siz kurutsanız dahi bu sebepten filtrelerinizin ömrü de çok kısa sürede bitecek. Şimdi normal elektrik süpürgemizi alalım. Bununla bu şekilde Her iki tarafından da doluşmuş tozları bir güzel çekelim. Tamamen bir temizlik yapmak oldukça zor. İlla ki içinde tozlar kalacak ama sık sık bu işlemi yaparsanız bu içinde kalacak olan tozları da minimuma indirmiş olacaksınız. Şöyle yanları da aldım güzelce. Evet, güzel bir şekilde böylece süpürdüm. Filtre temizliğimizi de yapmış olduk. Dediğim gibi bunu her süpürmeden sonra yapmanıza gerek yok ama 200 süpürmede bir bu işlemi yapmanız oldukça yararlı olacak. Keza haznemiz, toz haznemiz. Bu da gördüğünüz gibi içine yapışan tozlar illaki oluyor, kalıyor. Hazne yıkanabilir. Bunda hiçbir sakınca yok. Direkt hazneyi yıkayıp 2-3 saat kurutup kuruduktan sonra tekrardan filtresini üstüne takıp kullanmaya devam edebilirsiniz. Bunu da her seferinde yapmanıza gerek yok ama birkaç temizlikte bir temiz bir hazne olması temizlik performansı açısından da iyi olacaktır. Haznemizi temizleyip yıkadık ve kuruttuğumuzu varsayalım. Filtremizi oturttuk. Bu şekilde hazne işini tamamladık. Şimdi Viomi V3'ün haznesine geçelim. Bu şekilde hazne kapağımızı buradan açıyoruz ve gördüğünüz gibi oldukça dolu. Bunu da öncelikle bir boşaltalım. Bu şekilde tozları da vurarak döktükten sonra V3'ün Viomi serilerinin Vacuum Mop Pro'nun, ki bunların tüm parçaları aslında birbirleri ortak. Hazneler de birbirleriyle uyumludur. Hazne kapağı biraz daha geniş. Yine 1C'de de aynı şekilde hazne kapağı geniş. Bu yüzden süpürmek de kolay olabilir. İsterseniz haznenin de içini süpürebilirsiniz süpürgeyle. Aynı işlemleri uygulayacağım. Hiçbir fark yok. Önce filtremin yine içindeki tozları topluyorum. Ardından haznemi de aynı şekilde burada bulunan tozları bakın hızlı bir şekilde topladım. İçini de açıp içinin de tozlarını aynı şekilde alabilirim. Böylece ilk günkü gibi tertemiz bir haznem oldu. Yıkayabilirim, kurutabilirim, yine kullanabilirim. Şimdi hazne işlerini böylece tamamlamış olduk. S5 Max'ımızın fırçalarıyla bir başlayalım isterseniz. Gördüğünüz gibi durum oldukça vahim. Bayağı bir saç, kıl, tüy dolaşmış durumda. Evimizde kedimiz de var. Kedinin tüyleri de keza dolaşıyor. İşte saçlardan dökülen saçlar. Şöyle yan fırçayı gösteriyorum. Yan fırçanın etrafına dolanmış kılları, tüyleri görüyorsunuz. S5 Max gibi birinci nesil 1S modelleri gibi Roborock modellerinde fırçalar tak çıkar değil. Bunlar tornavida ile açılması gerekiyor. Basit bir tornavida ile yardımıyla hemen bu şekilde vidasını çıkartıyorum. Bu vida sökme işini de her temizlikte yapmanıza gerek yok ama alt kısımda sizin görmediğiniz yerlerde de dolanmalar olacaktır. Bu yüzden birkaç temizlikte bir bu işi yapmak önemli. Bu şekilde tüylerden arındırdım, temizledik. Tekrardan takıp vidamızı sıkıştırıyoruz. Bir de ön tekerleğimiz var. Tüm Xiaomi modellerinin ön tekerleği çıkıyor. Xiaomi ve Roborock modellerinin. Kimisinde direkt tekerleğin kendisi haznesi çıkıyor. Kimisinde de tekerleğin uç kısmı. Bakın Roborock'ta şu şekilde tekerleğin direkt dışı çıkıyor ve etrafında dolanan bir sürü toz olacaktır. Bunları da temizliyoruz aynı bu şekilde. Çünkü bir süre sonra hareket kabiliyetini yitiriyor ön tekerlek bu içinde dolan tozlardan dolayı.
Bu şekilde bunu da temizliğini yapmış olduk gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim ana fırçamıza. Ne kapağımızı bu şekilde açıyoruz. Ardından ana fırçamızı çıkarıyoruz. Roborock modellerinin biliyorsunuz güzel bir yanı uçları çıkabilen ana fırçalar. Özellikle bu çok işe yarıyor. Temizlik konusunu oldukça rahatlatıyor. Fırçanın diğer S50 modeli olsun, birinci nesil olsun, 1S olsun bunlarla da uyumlu olduğunu daha önce konuşmuştuk. Ama Viomi modelleri Vacuum Mop Pro modeliyle 1C modeliyle uyumlu değil. Buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi şu uç kısımları öncelikle çıkartıyoruz. Sağa doğru döndürüyorum. İki parça olarak bir tarafı geliyor bakın. Bir siyah kısmı bir de sarı kısmı var. Ardından buradaki dolaşmış olan kılları, tüyleri, tozları kolaylıkla alıyorum. Aynı işlemi diğer taraf için de uyguluyorum. Çıkarttıktan sonra bu şekilde temizliyoruz. Şimdi gelelim bu dolanmış kısımlara. Bunun içinde cihazın içinde gelen fırça ve sivri kısım işimizi görecektir. Bu sivri kısmın gördüğünüz gibi burada bir bıçağı var. Bu dolanan tüyleri, kılları kesmemize yarıyor bu bıçak. Bu şekilde bir tarafından tutup kestikten sonra kolaylıkla geliyor elimize. Ardından fırçası yardımıyla fırça içine dolanmış, tüyler arasında dolanmış tozları yine topluyorum. İstersek bu işlemi bu şekilde elimizle de yapabiliriz tabi. Evet, gördüğünüz gibi güzelce temizliğimizi tamamlamış olduk. Yine tabii ki ufak tefek fırçada kalacak olanlar var ama bunlara yapacak bir şey yok artık. Şimdi bu sivri kısım, sivri uçlu kısma iki parça olanı takacağız. Öncelikle sarı parçayı geçirip kilitliyoruz. Ardından bu uç kısmı, demir kısım içine gelecek şekilde buraya oturtuyoruz. Burada dönecek şekilde duracak. Diğer tarafında tek parçasını oturtup şu şekilde kilitliyoruz. Fırçamızın işini böylece bitirmiş olduk. İki temizlikte fırçayı temizlememiştim. Gördüğünüz gibi o kadar çok dolaşma, kıl tüy dolaşması oldu ki illaki bu temizlikleri yapmamız şart. Fırçayı pis bir şekilde bırakmak fırçanın ömrünü de azaltacak çünkü. Üstüne dolanmış saçlarla, tüylerle, kıllarla temizlik yapmaya çalışması hem plastik kısımlarına zarar veriyor ana fırçanın hem de tüy kısımlarının daha kolay eskimesine sebep oluyor. Bu yüzden fırça temizliği oldukça önemli. Şimdi fırçadan sonra şöyle cihazın iç kısmına da isterseniz bir süpürge tutalım. Buraya doluşmuş tozları da temizlemiş olalım. Burada tekerlekler de içleri tozlanmış olacak. Onların da tozunu şu şekilde alabiliriz. Tekerleğe bastırıp süpürge ucunu buraya tutup bu şekilde tozları toplamış oluyoruz. Şimdi ana fırçamızı tekrardan yerine oturtup kapağımızı kapatalım. Bir de belli periyotlarda yapmamız gereken bir temizliğimiz daha var. O da şu: sensör kısımlarının hafif nemli bir bezle veya ıslak mendille silinmesi. Bunu her seferinde yapmamıza gerek yok ama sensörlerin toz kaplaması üstünü sıkıntı yaratabilir. O yüzden bunların da özellikle temizliği önemlidir. Tampon kısmı uzun bir süre kullanımda tozlanıyor, pisleniyor. Yine bu tampon kısmını da ıslak bir bez yardımıyla silip temizleyebiliriz. Ayrıca tampon kısmına bastığımızda şurada bakın bir sensör parçası daha görüyorsunuz. Bunu da şöyle silelim. İçindeki tozları alalım. Böylece Alt kısmı ve ön kısmın temizliğini bitirmiş olduk. Lidar sensör kapağı ve altında biliyorsunuz lidar ünitesi var. Oldukça hassas bir parça. Burayı temizlerken çok dikkatli olmak lazım. Yanlış bir harekette lidar sensörün arıza yapmasına sebep olabilir çünkü. Kapağın üstünü silmek, arada bir de elektrik süpürgesiyle bu dış kısımlardan tozunu almak yeterli olacaktır. Şimdi mop aparatımızın, mop haznemizin, bezimizin temizliğini konuşalım isterseniz. S5 Max için mop su haznesi, suyu doldurup boşalttığımız yer. Eğer mop kullanmayacaksak, o anda moplama işlemi yapmayacaksak hazne takılı da durabilir cihaza, isterseniz çıkarabilirsiniz. Yalnız hazne için önemli olan şu, içinde su bırakmamamız gerekiyor. Moplama işlemi bittikten sonra içindeki suyu dökmemiz gerekiyor. Çünkü içinde kalan su bir süre sonra kireçlenmeye sebep olabilir. Kireçlenme sonucu da tıkanıklık meydana gelebilir. Bu yüzden olabildiğince içindeki suyu dökmek iyi olacaktır. Tamamen suyu boşaltamazsınız, illaki içinde kalır ama olabildiği imkanda içindeki suyu boşaltmak mühim. Şimdi mop braketimiz, üstüne takılı mop bezimiz. Temizlik esnasında mop bezini sık sık çıkartıp yıkamak gerekiyor. Çünkü gördüğünüz gibi küçük bir mop bezi var. Bu mop beziyle tüm evi silmek mümkün değil kesinlikle. Ortalama her odada bir cihazı durdurup mop bezini çıkarıp yıkayıp kurutmaya gerek kalmadan tekrardan mop braketine takıp silme işlemine devam edebilirsiniz. Lavaboda yıkayabilirsiniz. İsterseniz makineye de atabilirsiniz mop bezini. Bunda da bir sakınca yok. Yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Mop aparatımıza deterjan koyma ile ilgili gelen çokça sorular oluyor bana. Çok az miktarda bir çay kaşığı kadar çamaşır suyu veya başka bir yüzey temizleyici koyabiliyorsunuz. Kesinlikle fazla koymamak lazım çünkü içindeki plastik aksamlara zarar verebilir bu kimyasallar. Daha çok benim önerdiğim 1-2 çay kaşığı beyaz sirke. Hem dezenfeksiyon için daha iyi olacaktır hem de daha zararsız olacaktır. Suyuna koyabileceğiniz en mantıklı şey sirke olacak bu açıdan. Şimdi bir de Viomi modelleriyle ilgili konuşalım. Demiştik Viomi V3, V2 Pro, aynı zamanda Vacuum Mop Pro modelleri. Bunların hepsi birebir aynı. Hazneler aynı, benzerlikler çokça var. Viomi modelleriyle birlikte gelen aynı zamanda Vacuum Mop Pro ile de uyumlu olan su haznesi. 550 mililitrelik devasa su haznesi. Aynı az önce konuştuğumuz gibi S5 Max'ta su haznesinde kesinlikle su bırakmamanızı öneriyorum. Kullanmadığınız zamanlarda içindeki suyu olabildiğince dökmenizi önereceğim. Hatta hazneleri dışarıda saklarken ağızlarını açık bırakın ki içindeki su da buharlaşsın. Böylece devamlı kuru da kalmış olsun. Bu da önemli bir nokta olabilir. Bir de ikisi bir arada hazneyi konuşalım. Aynı şekilde su konusu bunda da geçerli. Bu haznenin temizliğini biliyorsunuz. Açılma kısmı yok. Filtresini çıkartıyorsunuz. Filtresinin temizliğini yapıyorsunuz. Aynı şekilde az önce yaptığımız gibi. İç kısmın temizliğini yapıyorsunuz. Bu kısım da yıkanabilir, kurutulabilir, kullanılabilir tekrardan. Bu şekilde kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Viomi V3'ün mop braketi, üstündeki mop bezi, daha büyük bir bezi var gördüğünüz gibi. S5 Max için konuştuğumuz her şey bunun için de geçerli. Yine her odada bir bezi çıkartıp yıkayıp tekrardan takıp kullanmanız hijyen açısından da önemli olacak. Şimdi Viomi V3'ün alt tarafına geçelim. 1C modelinde, Vacuum Mop Pro'da, diğer Viomi modellerinde yan fırçalar farklı. Biliyorsunuz bunlar direkt tak çıkar. Şöyle 3 bacağından tutup çektiğiniz zaman fırça elinize geliyor. Temizliği diğer Roborock modellerine göre nispeten daha kolay. Çıkartıp etrafına dolanan eğer toz, saç, kıl varsa bunları temizleyip tekrardan takabilirsiniz yerine. Ön tekerlek bu şekilde tuttuğunuzda bakın komple geliyor. Mıknatıslı bir yapısı var. Buraya oturuyor bu tekerlek. Tekerleğin çıkması için çok zorlamamak lazım. Bu kısım çünkü yalama olabilir zamanla. Olabildiğince fırça yardımıyla, temizlik fırçası yardımıyla buradaki birikmiş tüyleri temizleyip aynı şekilde alt kısmını da temizledikten sonra oturtup kullanabilirsiniz. Ana fırçamıza da geçelim. Yine bu fırça koruma plastiğindeki kısımları isterseniz silerek, isterseniz elektrik süpürgesi yardımıyla temizleyebilirsiniz. Roborock modelleri haricinde gördüğünüz gibi bu kısımlarda bir çıkma durumu yok. Buraları sökemiyorsunuz. Bu yüzden temizlik için temizlik fırçalarınızın bu sivri kısımlarını kullanmak gerekiyor. Buralara dolanmış şeyler varsa bunları bu şekilde tutup temizlemek gerekiyor. Aynı şekilde bıçaklı kısmıyla buradaki tüyleri çekip alıp fırça yardımıyla da kalan tüyleri ya elinizle bu şekilde toplayıp fırçanın temizliğini yapabiliyorsunuz. Diğer bazı Xiaomi modelleriyle gelen şu şekilde bir temizlik fırçamız var. Bunun da fırça temizliği aslında daha kolay oluyor. Çünkü şu plastik kısımları şu şekilde fırça aralarına soktuğunuzda tozlar açığa çıkmış oluyor. Ardından bunları toplamak nispeten daha basit oluyor bu şekilde. Temizliğini tamamladık fırçamızın. Şimdi V3'ümüzün de alt tarafını bir süpürelim. Tekerlek aralarını özellikle süpürmemiz gerekiyor. Konuşmuştuk az önce de. Şöyle ana fırçanın olduğu kısmı da güzelce süpürdük. Yine ıslak bez yardımıyla buradaki sensörlerin de arada bir temizliğini yapmamız iyi olacak. Şimdi ana fırçamızı da yerleştirelim. Ön kısmımızın, tampon kısmımızın da tozunu alıyoruz. Şöyle üstünde bir silelim ve böylece temizliğimizi tamamlamış olduk. Temizlik fırçamızı da yerine yerleştirelim. Haznemizi de oturtalım. Hepsi yeni gibi tertemiz oldu bu şekilde. Cihazların yedek parçalarının ömürlerini uygulama üzerinden takip edebiliyorsunuz. Viomi modelleri, Xiaomi modelleri için Mi Home uygulamasında, S5 Max gibi Roborock modelleri için de Roborock'ın kendi uygulaması üzerinden parça ömür takip sistemi var. Orada yazan ömürler tamamen fabrikasyon veriler. O ömür dolduğunda o parça çöp olacak diye bir kural yok ama değiştirmeniz tavsiye ediliyor. Herhangi bir parçayı değiştirdikten sonra uygulama üzerinden o menüye girip oradan resetleme işlemlerini yapabiliyorsunuz. Parçayı sıfırdan tanıtıyorsunuz ve %100'den süresi başlıyor. Ömrü dolmuş parçalar cihazlar için hiç iyi olmuyor. Çünkü hem temizlik performansınız düşüyor hem de cihazı daha fazla zorlamış oluyorsunuz. Bana gelen çokça gelen sorulardan birisi de şuydu. Benim cihazım önceden daha iyi temizliyordu, artık niye temizlemiyor? Eğer teknik bir problem yoksa cihazınızda büyük ihtimal bu yedek parçalarla ilgili bir sorun var demektir. Ya filtreniz eskimiştir, tıkanmıştır, yeterli hava geçişini sağlayamıyordur ya da ana fırçanız eskimiştir, eskisi gibi düzgün toz toplayamıyordur.
Özellikle çok kullanımdan sonra bu ana fırçalardaki plastik kısımlar zamanla aşınıyor ve yeterli şekilde halıyı dövüp halıdaki tozu havaya kaldıramıyor ya da yerdeki fayanstaki, zemindeki tozu bir şekilde toplayamıyor. Az önce konuştuğumuz temizlikler hepsi çok önemli. Fırçaların ömürleri için demiştik zaten. Ama tabii ki bunlar da bir süre sonra ömrünü dolduracak ve değiştirilmesi gerekecek. Bu yüzden parçalarımıza olabildiğince dikkat edelim. Robot süpürgemizin performansı için bu çünkü olmazsa olmaz. Evet, bu şekilde Viomi'mizin de temizliğini tamamlamış olduk. Son olarak bir de şununla konuşalım. Şarj aletleri. Tabii bunların üstündeki tozu mozu normal olarak silip temizleyebilirsiniz. Onunla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle ki bu cihazlar tamamen şarjda duracak şekilde tasarlanmıştır. İşte kullanmadığım zaman şarjdan çekeyim kenarda dursun gibi bir şey yapmanıza gerek yok. Her daim elektriğe bağlı, prize bağlı ve cihazda şarj istasyonunda duracak şekilde kullanabilirsiniz. Bunun batarya ömrüne de herhangi bir sakıncası yoktur. Ayrıca çok az bir güç tüketimi yaptığı için de elektrik faturanıza yansıyacak bir sıkıntı da olmayacaktır. Ancak 15 gün, 20 gün gibi bir süreyle cihazı kullanmayacaksanız o vakit şarjından çekip kapatıp kullanabilirsiniz. Her cihazın açma kapatma tuşu üstünde bulunuyor. 5 saniye kadar bu açma kapatma tuşuna basılı tutarsanız cihaz kapanır. Tekrardan 5 saniye kadar basılı tuttuğunuzda da cihaz açılacaktır. Evet, bu şekilde temizlik, bakım, kullanımla ilgili detayları konuşmuş olduk. Atladığım noktalar olabilir. Zaten videomun yorum bölümü kısmında sizden gelen sorulara da cevap veriyorum sürekli. Oradan da devam ederiz atladığımız kısım olursa. Ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız ve içeriklerimin devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Tam olarak da şu an buradan abone olabilirsiniz. Ve diğer içeriklerimi, diğer videolarımı da izlemeyi sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yepyeni bir haftada yepyeni bir videoyla tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.